Hiç tecrübesi olmayan insanlar e-ticarette başarılı olabilir mi? Evet, burada size çok garip gelecek belki ama tecrübesi olmayan insanların daha da hızlı şekilde başarılı olduğunu görüyoruz. Peki nereden geliyor diyeceksiniz bu başarılı olma olayı? Çünkü genelde insanlar ezbere bir e-ticaret kafasıyla e-ticarete atılıyorlar. Ve bu e-ticaret genellikle gözlerinde sadece pazar yerleri olarak görebiliyorlar. Pazar yeri olarak görmüş oldukları e-ticaret dünyasında onların kurallarına göre oynamaya kalktığınızda e, sizin öyle bir bütçeniz, öyle bir kapitaliniz, öyle bir e, potansiyeliniz olamayacağı için otomatikman zorluklar yaşıyorsunuz ve e, oradan sıyrılmanız kolay kolay mümkün olmuyor. Peki e-ticarette hiç tecrübesi olmayan insanların avantajı ne? Onların kafasında böyle ezber bir yapı olmadığı için direkt anlatmış olduğumuz yöntemlerle e-ticarete başlıyorlar. Ve o saatten itibaren aslında sadece önlerine sunulmuş olan o yol haritasını izleyerek gerçekten kısa zaman içerisinde düzenli gelir elde etmeye başlayabiliyorlar. Onun için e-ticarette şu an itibariyle hiç tecrübesi olmayan insanların bence bir sıfır önde başladıklarını düşünüyorum. Kısaca bu şekilde.